Mustafa Seven'i ara.
Did you mean stairway to heaven?
Mustafa bu ne?
İnsanlık nereye gidiyor anlamadım ben. Bu masa düzenleyicisi.
Yine reklam aldın değil mi?
Ya şöyle aslında Mi Sosyal Sorumluluk Projesi kapsamında az seyredilen YouTube videolarına destek veriyor. O konuda bizden başladı sağ olsun. Bu bölümde Mi'nin ürünlerini konuşuyor olacağız.
Harika.
Yine ürünleri değil, onları bahane olarak sunup asıl konuşmak istediklerimizi konuşacağız. Birinci konumuz temizlik.
Yürüyen süpürge.
Hadi ofisle alakalı Kader abla bize yardımcı oluyor. Genel temizlik derdimizi çözüyor. Evde nasıl yapıyorsunuz?
Evde de bir ablamız var.
Bir ablamız var.
Onun dışında Ebru çok temizdir sağ olsun. Ben pis bir insanım. Dağınık bir insanım.
Konuyu oraya getirmek istiyordum.
<laughs> Ama senden pis değilim. Mustafa'nın odasına bakarsanız çok enteresan görüntülerle karşılaşabilirsiniz.
Hemen şimdi bir Doğu rica etsem bir handicamle odama girip
Geçen gün odasına girdim, bir çöp poşeti içinde o hafta yediği bütün yemekler <laughs> duruyor. Nasıl oluyor böyle bir şey? Yemeklerin bazıları intact yani.
kendimi savunacak kadar konuyu hatırlamıyorum gerçekten ama çok temizimdir. Ya da evde çok çalışıyorum, buraya halim kalmıyordur. Haftada bir abla geliyor eve, genel derliyor, toparlıyor, temizliğini yapıyor, tozunu alıyor.
Ama yetmiyor tabii. Türkiye'de toz büyük problem.
Bunu açar mısın bize?
Türkiye gerçekten tozlu bir ülke. Bu daha önce laboratuvarlarda hep konuştuğumuz bir şeydi.
Hı.
Film laboratuvarlarının en büyük sorunu tozdur. Ülke, şehir tozlu. Nedeni de bir, sürekli inşaat var. İki, yeterince yeşil alan yok. Yeşil alanlar tozu topluyor. Üç, kaldırım ve yol <laughs> teknolojileri çok gelişmemiş. Dolayısıyla toz, çamur çok fazla var Türkiye'de.
Bak ben bu üç konuyu da biliyorum. Evinde toz olduğunu da biliyorum. Dördünü bir araya getirememiştim.
Xiaomi'nin bir ürünü varmış. Bu toz meselesini çözüyormuş.
Vacuum Mop Pro.
Vacuum Mop Pro anlamayanlar için alta da yazalım. Bu demin gezen alet anladığım kadarıyla. Ben bu aletlere büyük şüpheyle yaklaşırım.
Evet evet.
Beni ikna etmen lazım buna.
Hiç ikna etmeyeceğim gibi sadece ürünü kullananların yorumlarını okuduğu zaman diyorlar ki hayatımda bir ürüne verdiğim paranın bu kadar hak ettiğini görmedim.
Robot süpürge deniyor bunlara değil mi?
Evet evet ama çok faydalı bir şey gerçekten. Toz almanın ne kadar dertli bir şey olduğunu bilmeyene ben bunu nasıl anlatayım ya?
Doğru ama şimdi ben dertleşemeyeceğim bir şeye robot demem kolay kolay. E, bardağı getir, kameranın <laughs> lensini getir falan diyemiyorsam ben ona robot demiyorum.
Ben e, e zaten duygu diyorsun öyle durumlarda. Çok büyük dert. Vallahi çok büyük dert.
Doğru abi.
Şöyle bir şey geliştirdim bu ürünle ilgili düşüne düşüne. Acaba bunların böyle drone'lusunu yapıp yerden kalkıp masanın üzerini falan temizleyeni de yaparlar mı ileride?
Biraz gürültülü olur ama evet olabilir. Bu aletler genelde kütür kütür oraya buraya çarpar.
Gürültü olayı.
Bu da yapıyor mu onu?
Hayır.
Baktım demin masanın üstünden düşer gibi hissettim ama düşmedi.
Düşmez.
Tebrik ediyoruz kendilerini.
Sadece masayı değil, bütün evi bunlar anlıyorlar. İçinde lazer mesafe sensörü var. Dolayısıyla koyuyorsun, önce bütün bir evin haritasını çıkartıyor nedir diye. Ondan sonra
Mustafa beni şaşırtıyorsun ya. Sen <laughs> ilk defa bugün çok olumlu bir tavır içindesin.
para aldık affedersin.
App'i var mı app'i?
App'i var. App'i olmayan bir şeyi buraya getirmiyoruz.
App varsa zaten tamamdır.
Bir de çok gelişmiş app'i var ya. İstemediğin bir oda varsa üzerine çizik atıyorsun, oraya girmiyor ya da bir yere bir şey döküldü, onu oradan seçiyorsun, gidiyor onu yapıyor falan.
Temizlik büyük bir bela hakikaten. Gerçekten insan daha akıllı robotlar olsun istiyor. <laughs> Yalnız Xiaomi'ye buradan bir öneri yapmak istiyorum. Bu aletlerden iki tane alırsak app üzerinden birbirimizle yarışabilir miyiz? Bence bu süper bir şey olur.
Temizlik üzerinden mi yarışıyoruz yoksa aynı yere varmaya çalışıyoruz?
Çeşit çeşit oyunlar tasarlayalım bak Xiaomi. Gerçekten ey Xiaomi sözümü dinle. PlayStation'ı tahtından ederiz. Fiziksel oyun. Bu sözümü dinleyin.
Alalım buraya iki tane. PlayStation beş yetmiyormuş gibi. <laughs> Hatta yirmi iki tane alıp maç yaptıralım bunları.
Oğlum belki bak drone ligi var mesela Türkiye'de biliyorsun.
Evet.
Bunun ligi çıkar.
Muhteşem olur.
Süpürge yarışları.
Evet.
Sponsored by Xiaomi.
Ama bunlar Aikido gibi müsabakası olmayan, birbirlerini lazerle fark ettikleri anda birbirlerine yaklaşmıyorlarsa
Evet ama kenarda şöyle bir şey gördüm, böyle dönüyordu ya, o da enteresan bak.
çelme takma aleti o. Çelme takma aparatı. Tozu alıyor ve iyi alıyor diyorlar.
Peki hakikaten sen alır mısın şimdi böyle bir alet?
Bir sene önce kendime alma sözü verdim.
Bu sözü ne zaman yerine getirmeyi düşünüyorsun?
Teknolojisi bir de fiyatlar daha yeni oturdu.
Nereye oturdu?
Benim bütçeme oturdu. dört yüz dört yüz elli dolar arası alınabiliyor.
Ciddi mi? Pahalıymış.
Sen on beş sene önce Amazon'da bakıyordun. Kaç paraydı?
yedi yüz elli dolar, bin dolardı o zaman. Bir de o zamankiler <laughs> şeydi böyle hayvan gibiydi ve sürekli oraya buraya çarpıyordu.
Tabii. Ben hatırlıyorum, bir arkadaşım almıştı. Eve girdi diye biz evden çıkmıştık. O kadar hem büyüktü hem de çok fazla ses çıkartıyordu.
Bir de o aletlerin, bilmiyorum bunda yoktur herhalde, bir yere takılıp kalma durumu vardı.
Takılacağı ne varsa arayıp bulup takılırlardı, hatırlıyor musun? Evde halılar kaldırılırdı, halıya takılıyor diye. Ayakkabıları kaldırırdın oraya şey etmesin diye.
Bunda görüntülerde de gördüğümüz gibi böyle bir durum yok. Çünkü neden? Laser sensor teknolojisi var.
Bunların hem bütçe olarak düşmesi hem de teknolojik olarak artması benim için şu anlama geliyor. yüz seksen metrekare ev ki benimki yüz yetmiş dokuz metrekare tek seferde algılıyor ve temizleyebiliyor. Bir de artık içine su koyuyorsun, paspas yapıyor, ses seviyeleri çok düştü.
Fakat aklıma bir soru geldi şimdi. Ben bu ürünü alırım ama benim şatoda nasıl olacak? Merdivenlerden çıkabiliyor mu?
Yok, her katı ayrı alıyorsun. Ya da hani yapmazsın ama bir katı kendi yaptıktan sonra alıyorsun, elinle, elinle alt kata indirip orayı da yaptırıyorsun.
Kendi kendine çıksa iyi olurdu. Neyse ya, bizim Sebastian var, o kattan kata dolaştırır, sorun yok.
Gerçekten bunu almışken sen bir tane alma.
En azından merdivenden düşmemesi çok iyi.
Bunun en güzel tarafı şu abi. Evden çıkıyorsun, ayarlıyorsun. Sen evde yokken her şeyi yapıyor.
Harika. Temizlik sence abartılmış bir şey değil mi ya?
Tabii ya, hiç.
Temizlik abartılan bir şey. Yerleri sabunlu sularla efendim siliyorum ben falan filan, kezzap döküyorum falan gibi şeyler abartılı şeyler. Ama toz önemli.
Oğlum iki bin...
Toz özellikle biz filmciler için önemli. Bir lens, sensör vesaire böyle kayıt kuyut yapacağın aletler için en kötü şey tozdur. Duygusal olsun, çok güzel bir huy var. Üç tane kameramız var biliyorsunuz. Onları ağızları açık olarak Suretiyle sensörlerini tamamen toza tabi bırakıyor kendisi. Defalarca uyarmama rağmen.
Peki üstlerine bundan tutsak mesela aldırabilir miyiz onları?
Herhalde onu alamaz. Orada daha ince bir şey gerekiyor.
Bunlar çıkmadan ne yapıyordunuz o toz konusunda?
Bu arada şaka yapmıyorum. Toz hakikaten büyük problemdir.
Hı.
Çünkü toz sensöre yapışıyor. Tabii sensöre yapıştığı için, çok yakın olduğu için onu toz olarak görmüyorsun sen. Şöyle bir, bir şey duruyor orada. Hani eski Türk filmlerinde vardır, bilir misin? Böyle <laughs> kenarda bir şey durur.
En çok ben bilirim.
Vardır ya böyle.
<laughs> Ne yapıyordunuz? Normal tek tek bezle her şeyi siliyor muydunuz?
Film zamanında ultrasonik temizleme diye bir şey var ya, bir kere seninle bir ürün göstermişti.
Evet.
Ses dalgaları yollayarak titretiyor.
Hı.
Oradan tozları götürüyor. Bir sürü temizleme metodu vardı. Şimdi sensörlere de koydular. Sensörler kendilerini şöyle bir titretiyor. Bunda yok gerçi. Veya alıyorsun eline bir küçük pof poflar var. Yani pıst pıst yapıp oradan uzaklaştırmaya çalışıyorsun ama şöyle bir sorun var. Sen onu <laughs> yaptığın anda bir sürü başka toz da gelebiliyor.
Siz bir de devasa stüdyolarda çalışmıyor musunuz? Ev gibi bir odada değil ki evin tozunu alayım yapayım.
Evet, o yüzden mercek değiştirilirken şey yapılır her zaman. Bizim arkadaşlar onu yapmıyor ama. Açtın, koyarsın elini, kapatırsın mount'u. Böylece lens değişene kadar orası kapalı kalır. Ve hatta otuz beş milimetre film döneminde çok güzel bir şey vardı. Film yükleniyor, çekiyorsun.
Hı.
Bitti. Magazin değişimi denirdi ona. dört dakikada bir magazin değişiyor. Yeni bir film geliyor.
Bu bin dokuz yüz altmışların sonu mu, ne zaman?
Hayır abi, bin dokuz yüz doksanların, iki binlerin başı böyleydi. En son check the gate diye bir laf vardı. Check the gate.
Hepimizin bildiği Check the Gate.
Şu demek, kamera asistanı açıyor, lensi çıkarıyor, fener tutuyor. <laughs> Orada bakıyor toz var mı? Çünkü eğer bir toz tanesi oraya diyelim ki yapıştı. Bir de orada büyük bir hareket yüzünden bir manyetik durum oluşuyor.
Evet.
Elektrikleniyor. Yapıştı mı oraya, işte o senin Türk filmlerinde kenarda gördüğün <laughs> şeyler olur.
Sperme benzeyen
Check the gate'ler bakar. Gate temiz değilse tekrar çekilir. Oysa bugün bunlara hiç gerek yok çünkü
Vacuum Mop Pro. Xiaomi'nin yeni ürünü bütün bunların üstesinden gelmek için tasarlandı. Merdivendi, arabaydı, tozunu alamadığımız geniş olmayan yüzeylerle de alakalı Xiaomi'nin başka bir ürünü var. O da Mi Vacuum Cleaner Mini.
<laughs> Mustafa sen vapurlarda mı çalışsan acaba, ne yapsın? Her tarafından bir şey çıkıyor.
Ya benim eski...
Ben elektrik süpürgesi hastasıyım, biliyor musun?
Biliyorum. Ben de daha çok kesme biçme şeylerini severim. Ama bak bu...
Toz bak, toz.
Bunu...
Toz en kötü şeydir.
Daha kötü şeyler biliyorum da.
Yok, bir yere girdin tozlu. Bitti orası.
Hı?
Flu T V'ye gittim abi. Baktım yerler tozluydu, bitti. Bunun için ama gerçekten öyle.
Ayakkabıları da cilalı değil.
Toz olmaz.
Bunun özelliği pratik olması.
Çok şıkmış yalnız ha.
Çok şık.
Sevimli yani. Özellikle bak ne kadar toz varmış Mustafa.
Kendi tozudur bizim.
Ben böyle reklamlar çektim. Aa, toz!
Dınıt dınıt dınıt. Bizim ofiste öyle bir toz olma ihtimali yok. Cihazın kendi tozudur abi o.
Evet, Xiaomi'den tozlu yollamışlar. Ayıptır ya. Diyelim ki tozunuz yok. Hemen bunu <laughs> döküyorsunuz bakın.
Aa, çok mantıklı.
Çalıştığını.
Şaka yapmıyorum. Bu boyutta tıraş makineleri var.
Harika ya.
Ufaklığı çok iyi değil mi?
Evet, çok iyi.
Peki bunu nerede kullanırsın? Klavyede biz bunu kullanıyoruz.
Klavyeye hastayım. Sürekli klavyeyi sökmek zorunda kalıyordum. Artık klavyemi sökmek zorunda değilim.
Klavyelerde Xiaomi Vacuum Cleaner Mini.
Deminkini alana yanında bunu hediye versinler ya bak. <laughs> Xiaomi sana sesleniyorum.
Benim eski bir arkadaşım vardı. Onun bir ev arkadaşı vardı. Bir makine. Pembiş diyordu. Aynı buna benziyordu şekli.
Lemi ne kadar yaratıcı bir espri yaptınız Mustafa.
Hmm.
<laughs> O dilinizi bir süpürün.
Ama gerçekten arabada çocuk varken çok sıkıntı oluyor. Adamın yediği her şey altından çıkıyor ve arabayı makine takıp süpüremiyorsun. Enerjisi bilmem nesi yok. Handy el ufak cihazları çok işe yarıyor.
Ben bu tür aletlerde şu şüphe içindeyim. Biliyorsun bu süpürgeleri satarken şey yazarlar. Çekiş gücü işte bilmem kaç mı.
Tork.
Bunda nasıl olacak? Şimdi bizi seyredenler diyorlardır ki vay namussuzlar, bu çekmez, bu çalışmaz, efendim bu almaz. Biz de hemen burada test ederek gösteriyoruz.
Direkt. Evet. Vallahi aldım.
Evet, gerçekten çekiyor. Harika bir alet.
<laughs> Ondan sonra da ben ofisi temizledim olacak. Ver.
Bir sonraki ürünümüz ne Mustafa?
Giyilebilir teknolojiler.
Nasıl becerdin lan? Aferin sana.
Çok affedersin. Asıl sen bunları takıyorsun. Bize anlatsana. Bir insan niye giyilebilir teknoloji kullanır? Niye saat takar? Niye akıllı saat takar? Nesinden faydalanıyorsun? Tamam, hey.
Ben bildiğin gibi çok spor yapan bir insan olduğum için kesinlikle böyle bir saate ihtiyacım olduğunu düşündüm. Sevgili karım düşünmüş.
Bırak.
Dolayısıyla bana akıllı saat aldı.
<laughs> yüz on yedi tane farklı spor dalıyla ilgili ölçüm yapıyor ya. Acaba bana bulaşır mı diye şu anda çok kötü oldum.
yüz on yedi spor dalını sayabilir misin bize?
Güreşle başladım sana.
<laughs> Güreş, futbol bitti.
Şimdi normalde mantıklı olarak bunun fonksiyonu nereden çıkmıştır? Hareket halindeyken dataya ulaşmak istiyorsan aslında mantıklı. Yoksa insanlara soruyorum niye giyiyorsunuz? İşte telefon çaldığında buradan görüyorum, mesajımı okuyorum. Mutlaka bir faydası vardır. Telefon da burada.
Benim için en önemli özelliği günde yirmi kere kaybettiğim telefonumu buradan çağırabiliyorum.
Ha, o zaman şöyle bir mantık kurabiliriz. Telefonunuzu kaybediyorsanız bir tane saat alın, onu da kaybetmeyin diyebiliriz.
Yalnız bunların genel bir derdi vardır. Bu Xiaomi'de var mı?
Hangi dert o?
Pili genelde bir gün gider.
Şu an genelde pil konusunda iyi ya. Bunlar on altı gün gidiyor. O, o da dokuz gün.
on altı gün çok iyiymiş yalnız. Ha, bu da çok iyi.
Ee, ama saate bakmadığın sürece bunlar tabii.
Değişelim mi o zaman? Belki ben onu alsam. Hani kanal benim olduğu için. Ha.
Saate baktığın sürece o iniyor.
Saate bakarsan beş dakika. <laughs>
<laughs> Yok. O genelde pil konusunda iyiler.
Çok güzel bir özelliği var. Mesela sen öldün, bana haber veriyor Mustafa öldü diye. O iyi bir şey.
Onu tanımlıyorsun. Ben öldüğümde şunu haber ver diye. Ben sana niye söyleyeyim? Öyle bir durumda başkasını söylerim. Hiç olmazsa gerçekten benim cenazemi kaldıracak birisine haber veririm.
Ama Xiaomi'ye buradan önerim var. Bende fikir bitmiyor ya. Eğer öldüyse bunu biraz yumuşak dile getirin.
Hafif
Mustafa'yı arar mısın? <laughs> Acil bir şey değil ama
hafif bir başı dönüyor sanki.
bir on dakika sonra gidici gibi. <laughs> Mustafa'cığım bildiğin gibi ben korona olmuştum. Korona olduğum zaman doktor bana dedi ki git kendine bir oksijen ölçer al. Ben de gittim eczaneye.
Niye?
Koronanın en büyük göstergelerinden biri düşük oksijen. Normalde doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz olması gerekiyor. Ciddi korona vakalarında bu seksenlere yetmişlere kadar düşüyor. Sonra daha da düşerse ölüyorsun zaten.
Minimum kaç Mortingen olman için?
doksan beşin altında şüphelenmen lazım. E, onun için almıştım. Böyle parmağına taktığım bir şeydi. Fakat seninkindeymiş. Değişebilir miyiz diyorum. Yani bunda o yok ama onda o varmış.
Tabii. Hemen veririm. O takıntı yaparım ben onu ya. Ne yaparsam hemen oksijenim ne oldu diye bakarım.
Yaparsın.
O.
Kalbine de bakıyorsun. Acaba yoruldum mu falan.
Ya benim en çok mideme bakmam lazım. Onu gösteriyorsa aslında benim çok işime yarar.
Mideniz dolu.
Doluluk oranı şu anda yüzde yetmişte.
Hala dolu. İnan on altı gün dolu çıkar seninki.
Şimdi bu cihazlar kandaki oksijeni ölçüyor. Acil bayılma durumunu haber veriyor. Teknik olarak bu nasıl mümkün?
Onu bilmiyorum. Bilemediğin her şeyi açıklamanın yolunu sana öğretebilirim. İstediğin bir şeyi sor mesela.
Hocam bir saat <clears throat> kanımdaki oksijenin oranını nasıl ölçer?
Sensörler var.
Huhu!
<laughs> Bitti Mustafa bak, bütün teknoloji.
Tamam. Sensör varsa tamam.
Sensörler var, onlar açıklıyor. Peki sensör nasıl çalışıyor diye sor.
Ee, sensörle. Ben mesela bu saatlerde en çok şeyi seviyorum. Ben sıkılgan bir adamım.
Face değişiyor.
Evet. Yani bir gün bilmem ne sportif oluyorsun, bir gün iş adamı oluyorsun.
O güzel bir şey.
Kayışları değişiyor. Ben saat takıyor olsaydım fonksiyonuna bakardım. Bunlar da fonksiyon için iyi. Çıkıp da bilmem ne havalı markaya o kadar para vereceğime.
Mustafa, bir ürün de ben seçeyim dedim.
Oh oh ne güzel.
Mi T V Stick.
En, en küçük olan bunu mu yapmışlar?
Aynı zamanda da elektrik süpürgesi. Bu şey, akıllı televizyon olmayan bazı insanlar var. Mesela Duygu. Akıllı televizyonu var mı?
Hı.
O zaman sana önce bir akılsız televizyon alalım. Şirket olarak Mustafa bunu bana hatırlat.
Hemen.
Evinizde diyelim ki akılsız televizyonunuz var.
Hı.
Televizyonun H D M I girişi olduğunu <laughs> varsayıyoruz. Eğer H D M I de yoksa sizin için yapabileceğimiz bir şey yok şu anda. Televizyonunuzda H D M I girişi varsa bunu oraya takıyorsunuz. Bu kumanda sayesinde Netflix'e, Amazon Prime'a bir sürü şeye bağlanabiliyorsunuz.
Akıllı televizyonla akılsız televizyon arasındaki fark ne hocam?
Artık bütün televizyonların içinde neredeyse akıllı sistemler var. İşletim sistemi var. O da genellikle Android oluyor. İnternete girebiliyorsun.
Hı.
Netflix gibi platformlardan bir şeyler izleyebiliyorsun.
Hı.
Bilgisayarla yapabileceğin çoğu şeyi onunla da yapabiliyorsun. Ama bazı televizyonlarda bu yok. İşte bu yoksa devreye bu alet giriyor.
Hı. Hı.
Bazen projektörler için işe yarıyor. Projektörler genelde smart değil hala. Smartları da var ama çoğu değil.
Ama bunun aşırı pahalı bir şey olması lazım değil mi? Çünkü akıllı televizyon çok pahalı ya.
İşte akıl artık çok küçüldü Mustafa. Dikkat et, bu akıllı olan bu. Şu akıl bu ileticisi. Akıl burada bu kadara sığıyor. yedi bin liraya akıllı televizyon almaya çalışacağına sadece üç yüz doksan dokuz liraya bunu alabilir.
Bu ayrı bir para.
Hayır, o da içinde. Yanında hediye olarak geliyor. Bir de sana bir hayalimi söylemek istiyorum.
Kesin söyle.
Bir gün böyle bir kumandada şurada Flu T V yazarsa çok başarılıyız demektir.
Aha, aha.
Ama gördüğün gibi burada Flu T V yazmıyor. <laughs> Netflix yazıyor.
<laughs>
Xiaomi, sana sesleniyorum. Şuraya bir Flu T V kumandası koymak bu kadar zor mu ya?
Bence de.
Evet, koy, çıt hemen çıksın.
Sarı renkte o kadar güzel olur ki yakışır siyahın üzerine sarı.
Çok güzel olur. Bunu bence düşünün. Ayrıca onun yanına da bir tane oyun kumandası deyip süpürgeyi buraya çağırma şeyi de yapılabilir.
Bununla şu hareketi yapabiliyor muyuz?
Xiaomi ile görüştüm, istediğin kadar hareket yapabiliyormuşsun ama bu <laughs> yaptığınla kalırsın. <laughs>
Ben asıl şeyi kullanıyorum tabii. Telefonumdan bir şey yansıtıyor olmayı kullanıyorum. Öyle bir avantajı var.
Chromecast için de destekliyormuş, evet, onu da yapabilirsin. Keşke şey olsa diyorum, bizi de daha akıllı hale getirecek bir şey olsa. Yani mesela
Biz derken şahsımızı mı kanalımızı mı?
daha çok çalışanlarımız mesela Jeffrey'e takabilsek bunu.
Hı.
Jeffrey smart değil fakat Xiaomi sayesinde
Yemin ediyorum on yedi tane alırım bunu.
<laughs> her tarafından takarız.
Böyle <laughs> her tarafına takarım. Kulağın mı duymuyor?
Çok güzel olmaz mı? üç yüz doksan dokuz liraya Jeffrey'i daha akıllı hale getirdik.
Çok güzel. Evde düşünüyorum. Ana televizyon dışındaki ikinci, üçüncü televizyonlar için aslında onlar daha eski televizyonlar. Atsan atılmıyor, satsan satılmıyor. Akıllı hale getirmek çok mantıklıymış.
Evet, televizyonunuzu akıllı hale getirmek ister misiniz? Asistanınızı akıllı hale getirmek ister misiniz? Evet, bugün de yine birbirinden güzel ürünler konuştuk. Normalde alışık olmadığımız bir şey.
Sponsorlu program. Çok eğlendik. Çok da iyi ürünler tanıdık. Bakalım bundan sonra bir program daha yapabilecek miyiz?
Xiaomi, sana sesleniyorum.
Hocam peki doğrusu Xiaomi mi, Xiaomi mi, Xiaomi mi?
<laughs> Xiaomi. Bir karışıklık var orada. Mi mi? Xiaomi mi? Xiaomi mi?
Hocam biliyorsunuz kurumsal olarak bir ismi var, bir marka ismi var.
Xi mi? Ve bunu buradan söylüyoruz.
Bir de insanların telaffuz edemedikleri kelimeler.
Xiaomi.
Xiaomi.
Xiaomi. Dünyanın en kötü teknoloji programında bir kere daha buluştuk.
Bence çok eğlendik, çok öğrendik, çok görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Bununla şu hareketi yapabiliyor muyuz?
Şimdi <laughs> çok saçma.
Ben Doğu, sen gülüyor musun? Bak Doğu gülmüyor. Ben Doğu da gülüyor. Oğlum neye güldünüz gerçekten?
Sinirlerim bozuldu. Şimdi Xiaomi ile konuştum.
Hı.
İstediğiniz kadar. <laughs> Sesim çatlıyor.
Mustafa Seven'i ara.
Did you mean stairway to heaven?